Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökdeniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Clash Royale arkadaşlar, bildiğim gibi bugün arkadaşlar büyücü açıldı. Dün yıl çarpma, ateş ruhu ve fırın açıldı arkadaşlar. Dün geçtim. Evet, dün geçtim bu arenaya. Yani sekizinci arena. Şunu hemen açalım. Bir şey çıkmayacak zaten. Arkadaşlar özel teklif gelmişti. Ben bunları almıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir şey yapalım. Bir deste ayarlayacağım kendime. Bu desteği arkadaşlar. Evet, iyi bir deste böyle. Arkadaşlar şimdi bir savaşa girelim arkadaşlar. Güzel bir savaş olacağına eminim. İnşallah güzel bir savaş olur. Çok güzel bir savaş olmasını istiyorum ama rüyamızda. Arkadaşlar şuna tıklayıp arkadaşlar beğenme butonuna basmayı unutmayın. Ve like atmayı da unutmayın. Ve arkadaşlar abone olmayı da unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Lütfen abone olun. Arkadaşlar abone olan kişilere süper büyülü sandık, dev sandık, efsanevi sandık, bir de tam tamına ücretsiz sandıktan ve gümüş sandıktan inşallah efsanevi çıkar. Bazı kişilere oldu arkadaşlar öyle. Like'larımda bir tane videomda arkadaşlar yazdılar abi ay arkadaş gümüş sandıktan efsanevi çıkardım yazmışlar. Vallahi da benim arkadaşım da çıkarmış arkadaşlar. Benim arkadaşım da çıkarmış. Gümüş sandıktan cehennem ejderhası. Çıkartıyorlar ki arkadaşlar. Benim Ercan abim de çıkardı mesela. O kuleyi aldılar mesela. O kuleyi alamayız arkadaşlar. Çok zor o kuleyi almak. Ama vuruş çok güçlü vuruyor arkadaşlar. Pekka çok güçlü vuruyor. üç seviye adamdaki arkadaşlar. üç seviye. üç seviye yani adamdaki. Bildiğiniz şey değil arkadaşlar. üç seviye bak.
Aa, alır orayı arkadaşlar. Vermeyeceğim ama arkadaşlar bu maçı ona. Zorla vermek zorundayım. Gördüğünüz gibi. Çok acayip geldi ama adam. Fena geldi arkadaşlar. Bir de bakayım kaçıncı dakika oldu. Yazmıyor ki. Lan. Kaç dakika oldu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Olsun, bir şey olmaz. Çekelim biz yine de. Üçüncü arenanın şeyleri. Ay dördüncü arena. Arkadaşlar bana efsaneviler çıkmadı. Arkadaşlar bana neler çıktı biliyor musunuz? Bunlar açık zaten hepsi. Bunların da hepsi açık. Hepsi açık. Hepsi açık. Ama şu efsaneviler. Efsaneviler arkadaşlar. Şunların ikisi açık. Ender galiba bu. Ama bu Ender. Bakayım arkadaşlar kaç tane Ender'im var. Dur şunlara bakalım. Başarılı. iki yüz kart bağışla. Arkadaşlar çok güzel bir şey biliyorum ama bok gibi. Benim sık, sık yaptığım şey. Ya da iskelet ordusu koyuyorum. Ateş ruhu. Ruhumu öldürdüm lan. Koş lan binici. Babam kızıyor. Babam bana kızıyor. Sana kızmıyor. Bana kızıyor. Bana bana. Bana kızıyor. Hayvan. Hayvan herif. Hayvan. Hayvan göbek. Kopayın evladı. Kopayın evladı. Aa, babam kızıyor.
Arkadaşlar inşallah beğenirsiniz videomu da. İyi bizde de alamam lan. Evet arkadaşlar inşallah beğenirsiniz. Diyorum ve birinci kuleyi alıyor muyuz? Yoksa kaybediyor muyuz? Alıyoruz. Ulan bir tane daha aldık. Birinci kuleyi aldık. Bu salak da hep koyuyor. Bizde de var lan, ondan getireyim istiyorsan. Bir daha karşıma çık bak. Getiririm onu. Arkadaşlar bugün de şeye gidecektik. Sega Park'a. Babamlarla. Şu biriktireyim de iksiri. Ağır geleceğim çünkü oraya. Evet. Vur öyle. Birinci kule, ikinci kuleyi de alabilir. Bize ne ikinci kuleyi alırsın? Ne yapayım şimdi kardeş, öleyim mi? Ama biz birinci kulesini de alamadık. Yo, oradan geliyor bizim haberimiz yok. Oraya değil lan, buraya bak. Ağzını. Pekka koş lan Pekka. Sen alırsın lan o kuleyi Pekka. Vur lan. Aldık be. Ben gücünü zor tutuyorum arkadaşlar kendimi. Öyle bir zor tutuyorum ki kendime. Uzatma olsaydı da vermeseydim. Ama arkadaşlar çok zor maçlar. Hep kaybediyorum ama ya. Yeter. Arkadaşlar bu videoyu da izlemek istiyorsanız like atıp beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bir de yeni şey gelecek. İyileştirme büyüsü. Sonra kara cadı, öbürküsünü bilmiyorum arkadaşlar. Bunlar bulunacak. Bulunmadı. Bulunacak bunlar. Efsaneviler bulunmadı. İşte benim arkadaşıma ne çıktı? Herkes vardı. dokuzuncu arenada çıkıyormuş. dört arena daha gelirsek dokuzuncu arenadayız. Bizim kaç kupamız var? Ha. bin yedi yüz. dört yüz kupada sak geçiyoruz. Arkadaşlar son bir maç yapalım arkadaşlar. Sonra videomu bitireceğim.
Mu ya. Mu ne ya? Mu'luyorsunuz mu lan benim? Mu'yu ben de bilmiyorum aslında. Aa, adam fena geldi. Dur dur abi, dur dur orayı. Ananı balon koydu adam ya. Birinci kuleyi almasın diye. Biz alacağız o birinci kuleyi. Adam aldı ya ilk önce. Evet. Orayı alabilir miyiz bilmiyorum. elli sekiz kaldı arkadaşlar. Biriktirelim şöyle iksirimiz arkadaşlar. Aldı arkadaşlar o kuleyi de. Gücümüz ananın ta var ya. Çaktı adam bize. Çaktı. Alamazsın o kuleyi. Alamazsın. Veremem sana o kuleyi ya. Uf, arkadaşlar yeniliyorum ya. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler ve dördüncü arenaya düştük arkadaşlar. Dördüncü arenaya düştük. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Nereden kapatıyorum?